Demet Özdemir, son dönemin adından en çok söz ettiren isimlerinden biri. 28 yaşındaki dizi oyuncusu, sosyal medya paylaşımları ve sık sık aşk iddialarıyla çok konuşuluyor. Adı sürekli olarak aşk dedikodularına karışan Demet Özdemir'in aşk hayatını sizler için araştırdık. Daha öncesinde özel hayatıyla gündeme gelmekten kaçınmayan Demet Özdemir'in, bildiğiniz üzere Google'da yer alan aşk haberlerinin daha üst sıralarda çıkması için bir medya ajansıyla anlaştığı iddia edilmişti. Demet Özdemir'in adı, son günlerde Çok Güzel Hareketler Bunların oyuncusu, müzisyen ve dizi film oyuncusu Oğuzhan Koç ile birlikte anılmaktadır. Akıllardaki soru işaretlerini gidermek adına, biz de ünlü oyuncunun bugüne dek eski sevgilileri kimlermiş sizler için araştırdık. İşte, Demet Özdemir'in eski sevgilileri. Lider Şahin. Tam olarak ne zaman başladığı ve bittiği bilinmeyen bu aşk, geçtiğimiz sene ortaya çıkmıştı olsa da, bu aşkın çok eskide kaldığı kesin. Demet Özdemir ve Didem Şahin'in fotoğrafının çıkması üzerine ortaya çıkan bu ilişki, pek de uzun soluk olmamış. Lider Şahin'in birçok sevgilisi gibi, Demet Özdemir de, Lider Şahin'in annesinin vetosuna takılmıştır. Bunun üzerine de, güzel oyuncu Demet Özdemir, bu ilişkiyi bitirme kararı almış. Lider Şahin kimdir? Selami Şahin'in oğlu, Lider Şahin, İstanbul'da dünyaya gelmiş ve eğitim hayatını İstanbul'da tamamlamıştır. Babası sayesinde, müzikle iç içe büyüyen Lider Şahin'in, müziğe olan ilgisi ve yatkınlığı, küçük yaşlara dayanmaktadır. Liseden mezun olduktan sonra, Kadir Has Üniversitesi, İç Mimarlık bölümünü kazanan Lider Şahin, okulu bitirdikten sonra, müzik alanında çalışmalar yapmaya başlamıştır. Yusuf Çim. 2015 senesinde, Çilek Kokusu dizisinde birlikte oynayan ikilinin, dizideki aşkı, zamanla gerçeğe dönüşmüştü. Sette, birbirlerinden etkilenen ve aşka bir şans vermek isteyen çiftin ilişkisi, 2 sene sürdü. Ama, bu aşkın sonu, beklendiği gibi olmadı. Evlilik haberi beklenen çift, olaylı bir ayrılık yaşadı. 2017 senesinde, olaylı bir şekilde yollarını ayıran çift, bir daha, bırakın aynı projede yer almayı, aynı ortamda bile bulunmadı.
Çiftin ilişkisini bitiren nedenler hakkında pek çok iddia vardı. İddialardan biri, Yusuf Çim'in arkadaşıyla gittiği bir gece kulübünde çapkınlık yapmasının olmasıyken, diğeri de Özdemir'in Numara 309 dizisinde Furkan Palalı ile yakın sahnelerinin kıskançlık krizine neden olmasıydı. Yusuf Çim kimdir? Yusuf Çim, 26 Eylül 1991 yılında İstanbul, Fatih'te dünyaya geldi. 3 çocuklu bir ailenin en küçük oğludur. Beyoğlu, Anadolu Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi, Bilgisayar Teknolojisi bölümünden mezun olduktan sonra İstanbul Arel Üniversitesi'nde Radyo ve Televizyon bölümünü okudu. Lise yıllarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde, PAF takımında futbolculuğa başlamıştır. Sonrasında Fatih Hilal Spor'a transfer olmuştur. Furkan Palalı. Demet Özdemir ve Furkan Palalı aşkı hala muamma bir konu olsa da ikilinin birlikte görüldüğüne dair ciddi iddialar var. Numara 309 adlı dizinin setinde tanışan ikilinin birbirinden etkilenerek bir aşka yelken açtıkları iddia ediliyor. Çiftin ilişkisi ise Emirgan'daki bir gece kulübünde ortaya çıkmıştı. İçeride basın olmadığı için sarmaş dolaş dans eden ikili hayranlarının radarından kaçamamıştı. Furkan Palalı kimdir? Furkan Palalı, 27 Ekim 1986 doğumludur. Konya'da doğan oyuncunun bir kardeşi bulunmaktadır. Ortaokulu Konya'da okuduktan sonra liseyi Konya Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Lise döneminde basketbola ilgi duydu. Lisanslı bir sporcu olan Furkan Palalı, o dönem Konyaspor basketbol takımının altyapısında yer aldı. 7 sene burada ter döken başarılı oyuncu, Bursa'da bulunan Tofaş Spor Kulübü'nden transfer teklifi aldı. Bu şehirde 2 sezon boyunca altyapı düzeyinde basketbol oynayan Palalı, lisans eğitimine devam edebilmek adına basketbolu bırakma kararı aldı. Efe Duru. Furkan Palalı ile aşk iddialarından bir süre sonra, Gökçe Bahadır'ın eski sevgilisi, Efe Duru'yla anılan Demet Özdemir, bu iddiaları yanıtsız bırakmıştı. İkili, bir gece mekanında sarmaş dolaş eğlenirken görüntülenmişti.
Can Yaman. Seçkin Özdemir'le yaşadığı ayrılıktan sonra, bir süre kendini işine veren Demet Özdemir'in gönlünü, Erkenci Kuş dizisindeki Can Yaman'a kaptırdığı iddia edildi. İlişki yaşadıkları iddia edilen dönemde herhangi bir açıklama yapmayan ikilinin, ayrılık haberi gelene kadar başkasıyla görüntülenmemesi, ilişkiyi doğrulayan bir etki yaratırken, ikilinin sürekli birlikte eğlencelere ve tatillere giderek sarmaş dolaş görüntülenmesi de aşkın kanıtı olarak sayılmıştı. Can Yaman kimdir? 8 Kasım 1989 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Can Yaman, özellikle İnadına Aşk dizisi ile tüm Türkiye tarafından tanındı. Dizide Yalın Aras karakterini canlandıran ve kısa süre içerisinde tüm Türkiye'nin sevdiği oyunculardan birisi haline gelen Can Yaman, oldukça hareketli bir yaşama sahip. İtalyan lisesini okuyan ve özellikle lisenin birinci öğrencisi olarak dikkat çeken Can Yaman, Amerika ve Türkiye arasındaki hayat yolculuğunda oyunculukla çok geç yaşlarda tanıştı. Kaan Yıldırım. Demet Özdemir'in adının, Can Yaman'la ayrılığından kısa bir süre sonra, Kaan Yıldırım'la anılması, gündeme bomba gibi düştü. Çünkü, buradaki asıl olay, Kaan Yıldırım'ın, Seçkin Özdemir'in en yakın arkadaşlarından biri olmasıydı. Bodrum'da, bir yazlığın havuzunda, baş başa görüntülenen ikili, sonradan iddiaları reddetti. Kaan Yıldırım kimdir? Kaan Yıldırım, 24 Aralık 1986 tarihinde, İstanbul'da dünyaya geldi. Lisans eğitimini Londra'da tamamlayan oyuncu, Brunel Üniversitesi Pazarlama bölümünden mezun oldu. Oğuzhan Koç. Geçtiğimiz haftalarda, bir gece mekanında, Oğuzhan Koç'la görüntülenen Demet Özdemir'in, gönlünü ünlü şarkıcıya kaptırdığı iddia ediliyor. İkilinin, gece kulübünden çıkarken, dışarıda basın olduğunu öğrenmesinin ardından, ayrı ayrı çıkarak, farklı taksilere binmesi üzerine, Demet Özdemir'in yolda, Oğuzhan Koç'un taksisine geçtiği iddiaları, aşkı sakladıkları yönünde yorumlanmıştı. Ardından, Özdemir'in, "O benim arkadaşım. Tabii ki de görüşeceğiz. Beni evime bıraktı." Açıklaması, sonradan Oğuzhan Koç'un taksisine bindiğini doğrularken, ikilinin mekan çıkışında ayrı taksilere bindiği gerçeği, şüphelerin artmasına neden oldu.
Oğuzhan Koç kimdir? Ünlü şovmen, müzisyen Oğuzhan Koç, 13 Mayıs 1985 tarihinde Erzincan, Refahiye'de dünyaya geldi. Annesi Kıymet Koç, babası ise Bahattin Koç'tur. 13 Mart 1992'de, Erzincan'da yaşanan büyük depremin ardından, ailesiyle birlikte Bursa'ya geldi. İlkokulun hemen ardından, Gazi Anadolu Lisesi'ne giderek ortaokul ve liseyi orada okudu. Lise yıllarında kurduğu müzik grubuyla, üniversite şenliklerinde konserler verdi. Peki, Demet Özdemir kimdir? Güzelliği ve başarılı oyunculuk performansı ile dikkat çeken Demet Özdemir, 26 Şubat 1992 tarihinde 3 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak Kocaeli'de dünyaya geldi. Küçük yaşta annesi ve babasının ayrılması ile birlikte, annesi ve ablası ile birlikte İstanbul'a taşındı. Meslek hayatına adım attığı yıllarda, ilk olarak, şarkıcı Bengü'nün dans ekibinde yer aldı. Ardından, Efes Kızları kadrosunda dans etmeye başladı. Sonrasında, Mustafa Sandal'ın Ateş Et ve Unut isimli klibinde rol aldı. Demet Özdemir, ilk televizyon deneyimini, 2013 yılında Fox TV'de yayınlanan, başrollerini Esra Ronabar, Murat Han ve Ekin Koç ile paylaştığı, Sana Bir Sır Vereceğim adlı dizide, Aylin karakterini canlandırması ile yaşadı. Sonrasında, Kurt Seyit ve Şura dizisinde de Alya karakterini, Tut Sözünü isimli sinema filminde, Demet karakterini canlandırdı. Bunların ardından, Star TV ekranlarında yayınlanan, başrolleri Yusuf Çim ile birlikte paylaştığı, Çilek Kokusu isimli dizide rol aldı ve Aslı karakterini canlandırdı. Demet Özdemir, 2016 yılının Haziran ayından bu yana, Fox TV ekranlarında yayınlanan, Numara 309 isimli dizide de başrol oynamış ve Lale karakterini canlandırdı. Oyuncu, yaz ayında ekranlara gelen, Erkenci Kuş dizisiyle ekranlarda karşımıza çıkıyor. Cumartesi akşamların sevilen dizisi Erkenci Kuş, Can Yaman'la başrolü paylaşmaktadır.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.